Merhaba kadın yoldaşlarım. Merhaba Rozaların, Klaraların yoldaşları. Merhaba Beritanların, Zilanların, Sakinelerin yoldaşları. Hepinizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Değerli kadınlar, bugün Dersim'de olmak, sekiz Mart'ın startını Dersim'de vermek bizim için büyük bir onurdur. Çünkü Dersim kaledir. Çünkü Dersim direniştir. Çünkü Dersim sakinedir. Bugün Dünya Emekçi Kadınların Kadınlar Günü'nü kutlamak için bir aradayız. sekiz Mart'lar kadınların özgür kadın mücadelesinin dile getirildiği günlerdir. sekiz Mart'lar kadına dönük her türlü şiddete, baskıya, asimilasyona karşı dur dediğimiz günlerdir. sekiz Mart'lar sözümüzü kadınlar olarak en güçlü söylediğimiz günlerdir. sekiz Mart'lar özgürlük sevdamızda ısrarımızı dile getireceğimiz günlerdir. Hepimize, tüm dünya kadınlarına, Kürdistanlı kadınlara, Türkiye'li kadınlara kutlu olsun. Sevgili kadın yoldaşlarım, sekiz Mart'lara kolay ulaşmadık. sekiz Mart'ların bir mücadele günü olarak kutlanılması büyük bir mücadele tarihine sahiptir. Hiç kimse bize sekiz Mart'ları altın tepside sunmadı. Dünya kadın hareketlerinin mücadelesiyle, emeğiyle, bedeliyle sekiz Mart'ı kazandık.
sekiz Mart'lar bir kadın günü değildir. Emekçi Kadınlar Günü'dür. Öncelikle sekiz Mart'ları özünden, kimliğinden boşaltmak isteyen sisteme karşı bugünlerde kadınlar olarak sözlerimizi, taleplerimizi en gür şekilde dile getirmeliyiz. Kadına dönük baskıya, şiddete, töre adında, adı altında katledilmeye, namus adı altında katledilmeye dur diyeceğimiz, isyanımızı ortaya koyacağımız bir gündür. Sevgili kadınlar, sekiz Mart bundan yüz altmış yıl önce Amerika'da yüz yirmi dokuz kadının cayır cayır yandığının bu mücadelenin sonucunda gelişmiştir. Yani arkasında büyük bir mücadele tarihi vardır. Sevgili kadın yoldaşlarım, sekiz Mart Kürdistan özgürlüğünde de, Kürt kadın mücadelesi özgürlüğünde de büyük bedeller ödenerek yaratılmıştır. Saraların, Beritanların, Zilanların mücadelesiyle yaratılmıştır. Eğer bugün bu alanlardaysak, bugün bu alanlarda en kitlesel sekiz Mart'ları kutluyorsak, bunun ar- arkasında inanılmaz ödenmiş bedeller ve acılar vardır. Bunu her zaman hatırımızda tutmak, hatırlamak zorundayız sevgili kadınlar. Sevgili Dersimliler, kadın yoldaşlarım, Kürt Özgürlük Hareketi aynı zamanda bir kadın özgürlük hareketidir. Bu hareketin pratik ve teorik önderi Sayın Öcalan, Sayın Öcalan, kadınlar özgürleşmeden Kürtler özgürleşemez demiştir. Kadınlar özgürleşemeden Kürt sorunu çözümlenemez demiştir. Ve sevgili kadınlar, kadının adının olmadığı bu coğrafyada kadınları tarih sahnesine çıkarmayı başarmıştır. Bizler